Arkadaşlar eliniz yanlışlıkla çarptı. Video tüm hızıyla devam ediyor. Part iki arkadaşlar. Hemen arda arda yayınlayacağım zaten. Hiç korkmanıza gerek yok. Şimdi ya bordo ya da şey rengi yapacağım, sarı.
Ya.
Bordo rengini ben hiç P K X'de de görmedim. Aha da varmış. <gasps> Ay çok iyi oldu.
<laughs> Ya.
Bakın nasıl oldu ama. Bu kombin benim en sevdiğim kombinlerimden biri oldu arkadaşlar. Bu arada G'yi alacaksınız, ne olur benim şey kanalımın ismini verin. Güzel de bir pet çıkartacağım. Bakın benim bunlar hayvanlarım. yüz on beş tane var.
Neden bunlardan çok fazla var? En önemlileri hangisi?
Efsanevi olanlar. Bende kaç tane var? on dokuz tane var bende. Buna en uygun herhalde Jelliver bence. Kombinim yoksa daha uygun var mı?
Bence var.
Ne?
<laughs> Yok. Bekle. Neden bunlardan? Aa bak bak sana benziyor.
Neyse Jelliver da arkadaşlar. Jelliver'ın gerçek ismi arkadaşlar Jelliver açık. Ne fark var diye sormayın, canım böyle istedi. Ee, bu ne? Neon mavi saç boyası, neon pembe saç spreyi.
Ben
Şipşak makyaj spreyi. Şipşak makyaj spreyi. Görüşürüz arkadaşlar. Salla kalçayı, salla kalçayı.